Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsa kendimi çok iyi hissedeceğim. Ve Allah'ın izni ile sizin için bir fincan kahve içtik ve yorumlamaya başlayacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Pazartesi ayın 18'i 2025 arkadaşlar. Ağustos'un 18'i. Sizin için Allah'ın izniyle geneldir, herkes için bir şey var içinden. Karşınıza da çıkmışsa tesadüf değil demek ki. Demek ki bir şey var içinden, ondan karşınıza çıkmış. Onun için alma verme dengesi unutmayın. Biliyorsun bir yani alma verme dengesi gibi. Bir de şimdi fincanınızı kaldırıyorum, size gösteriyorum. Siz de görün ve destek verin, abone olun, takip edin arkadaşlar, size söyleyeyim. Ve buradan da görüyorsun, siz kendiniz de görebilirsin, çok güzel. İlk önce güzel bir atınız çıkmış, atınız gözü arkanızdan, yani sizin arkanıza bakıyor ama siz onun arkasından geliyorsun. Şansının arkasından duruyorsun, öne çıkmalısınız. Yani şansını tepiyorsunuz. Özellikle bunu diyebilirim. Falcı anne de YouTube'da numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Ulaşmak istediğiniz zaman iki numaram da oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Bir de fincanın ortasında bir yandan güzel haberler, başlangıçlar, bir de eskiden kalmak bazı gölgeler var, kırgınlıklar var hala sizde. En önemli, geçmişin yüklerinden sıyırman gerekiyor, bitirme, önüne bakmalısın. Aşk ve ilişkiler iki kişi ve yan yana, biri elini uzatıyor, biri de tereddüttedir sanki. Bir barışma ya da bir kavuşma aranızdan gösteriyor. Bir başkası da kalp ortada bölünmüş. Bazı kişiler için gerçekten kalpler sanki ayrılık, küs kalmak ya da yanlış anlaşmalık gösteriyor. Bekar için yeni bir kişi tanışacaksınız. Sosyal bir ortamda ya da bir kalabalıkta ya da bir hangi bir yerden aniden karşınıza çıkabilir.
Y aile yani aileniz belki bu kişiyle bir karşı çıkabilir ama gene düzelir. Bunun A, Y, Z harfi ya isminden ya su isminden bu üç harflerden biri olabilir. Bir kuş da gelmiş kapının önünden size bir şey söylemek için. Bu müjdeli haber ağzındadır. Yakın zamanda gelecek, siz de görebiliyorsunuz. Buradan da biri gidiyor, sanki arkasından koşuyorsun. Ve koşmak isteyen bir de bir erkek uzun boyludur. Buradan yolunuz var, çok güzel. Peş peşe 3 kişi 4 kişiyle bir yere gideceksiniz. Bir sıkıntın bir tarafta var. O bir taraf bomboş temizdir. İki haber peş peşe size gelecek. Buradan telefon haberiniz var. Gene telefonun var. Gene iki yolunuz var. Telefon, uzun bir görüşme var sizin hayatınızda. İki haber sanki böyle dışarıdan da size gelecek. Üçüncü arkasından güzel haberler, beklenen haberler. Belki iş haberidir. Beklen bir kişi, beklendiğin kişi biri olabilir. Ama çok güzel haberlerdir. Alacaksın canım. Aile içinde biraz karışıklık var. Sanki büyüklerin yani gençler sanki böyle büyüklerin sözünü dinlemiyor ama orta yolu bulacaklar ailelerin büyükleri. Küs olanlar barışacak. Uzun zamandır konuşmamış, görüşmemiş, görüşme olacak, bir araya gelecek. İşlem, para, iki yol açılmış. Biri kısa vadede, biri de sabır. Ama büyük başarı getiren bir sabır et ve önümüzde bir toplu bir kalabalık var. Buradan görüyorsunuz. Bu toplu kalabalık, bu toplantı iş görüşmesi ya da aile kararı olabilir. Belki maddi durumdan zorlanmışsın ama elinize geçecek bir beklemen bir ödeme ya da bir kazanç ya da bir miras olabilir. Şans önünüze gelecek canım. Sonunda bir kuş kanadını açmış, yolun açılmış bir haberdir. Ve seyahate gidecek yollar açılmış ya da taşınma ya da bir düzen olabilir. 3 gün, 3 hafta, 3 ay bir gelişme oluyor. Herkes için bir şey taşılıyor. Küslük varsa barışma ya da yeni tanışma, sabır varsa ve ailede tartışma varsa karmaşık görünen zamanlar yoluna geçecek gibi sabır eden kazanacak yani.
Geçmişte böyle yıkılmış bir kule var. Ya beklenmeden bir aşk hem iş hayatından kayıp etmiş bazı. Eski olanın yıkılması, yeniler açılacak fırsatlar. Ve bir şey herkes önünden bir karar var. Ve artık ilişkilerden, aile içinden iki yol var. Ve aşkı, ortaklığı başlangıç oluyor. Ve bir mutluluk, başarı, sevinç Allah'ın izniyle işten, aşktan, nişan, yeni bir düğün ya da yeni bir ilişki başlangıcı başlayabilir arkadaşlar. Bir de engeller var biliyorsun. Birden dikkat eden bir şey var. Sıkıntılar, üçüncü kişiler, gereksiz inatlar. Yani bu engeller şey olmazsa zorluk yaşayabilirsiniz. Biliyorsun. Aile desteği de görünüyor. Bir baba, bir anne, bir teyze, bir abla maddi anlamdan yani biri size destek verecek. Yani bolluk bereket oluyor ve bir bebek buradan müjdesi de geliyor. Ve bir de her şeyi yerinden oturacak, muradınız gerçekleşecek ve dileklerin gerçek oluyor ve aşk, evlilik ne olsan oradan gerçekleşiyor gibi. Bir de bu fincan gerçek yeni başlangıçlar ve buradan yani Allah'ın izniyle engel de kıskançlık üçüncü kişiler aranızdan var. Ama biri sizi koruyor yani. Herkes muradı olacağını gösteriyor biliyorsun. Canım orada gördüğüm kadar baksana E, M, A harfinden güzel bir haber size getirebilir. Ya da bir teklif size gelebilir. Buradan görünüyor. Ve bir E ile A harfi çok güzel bir aşktan haber alabilirsiniz. Bir de bir para konusundan da size gerçekten görünüyor. 3 gün, 3 hafta ya da 3. ay yani Mart ayından da güzel bir haber oluyor. Ve sanki gelecek Temmuz'da çok güzel bir mutluluk olabilir. Yani 11 çok güzel kısmetleriniz olur. Ve 11 ay, 11 gün yani 11'li bir vakitte güzel mesajlar var size.
Yani buradan da bir K ile R harfi de bir destekte iş için yardımcı olur. Ve yolculuk ve ya da taşınma gibi de görünüyor. Gerçek. Canım bir de buradan gördüğüm kadar aklımdaki kişi diyorsun ki acaba, yani aklınızdaki kişi acaba ben ne hata yaptım, ben bu haldeyim. Bu ilişki içinden büyük hatalar sizi sürekli geçmişten kıyaslama oldu. Sürekli kıyaslıyordu. Geçmişte bıraktığın kişiler aynı hizada olmak istiyordu. Şimdi geçmişteki bir üstünlüktü geçmişi. Her zaman üstünlüğü elinden tutmuştu. Ama sizin için öyle değil. Siz bir fırsat gibi görünüyordu. Bir güneş gibi doğdunuz. Karanlıktan sanki yeryüzüne güneş gibi çıkarttınız. Bu aklındaki kişi her sıkıntıda, her sorundan ve sizi sırtını döndürmüş bir erkektir. Yani bazı sizi de engelledi. Gene aklındaki kişi isteksiz bir enerji, bir durumdadır. Bu kişiye layıksın değilsin. Kesinlikle sizin enerjiniz asla aynı uyum olamaz. Gözükmüyor. Tekrar birleşebilirsiniz, barışabilirsiniz, konuşabilirsiniz doğrusu da. Ama engelleri de ortada kaldırabilirsin. Çünkü biraz sanki bu erkekten isteksizlik var. Onun için her zaman dengenizi bozabilir yani. Bu haberiniz olsun doğrusu. Canım sevdiğin kişi acaba bu engeller ortada kalkar mı kalkmaz mı çok kafana takıyorsun. Yani bunu üçüncü kişi yüzünden bu engel ortada kalmış kalkamıyor. Böyle bekliyorum. Bu engeller olsaydı çoktan çözecektiniz. Ve üçüncü kişi yoğundur. Geçmişte hem de şunda ve aklındaki kişi de çok fazla olumsuzdur. Onun düşüncelerden bir bahane olabilir mi? Yok. Bir ne adım atıyor ne geri çekiliyor gibi ve orada duraklanmış gibi. Bir de sanki bu ilişki acaba burada dursun, başkasıyla çıkmaya başlayacağım. Bu bana uydu uydu, uymadı geri eskiye döneceğim. Bunu düşünüyorum. Yani siz halbuki en üstünsünüz.
Bir de saygı, sevgi istiyorsun. Sen hakkındır. Bu da. Ama sanki sizi görmemezlikten geliyor. Ve doğrusu sizi anlamıyor da gibi bir durumda kendine hüküm eden biridir. Canım sanki biri bir erkektir. Gitmiş hiçbir şey söylemeden arkanı döndürmüş, çekip gitmiş. Hem gittiği yeri hem de seni kandırma gibi görünüyor. Bir kargaşa içindedir şu an. Hem maddi hem manevi bir bocalamada bir sıkıntıyı atlatmaya çalışıyor ama sonra her zaman en kötü gününden sen yanındaydın. Bu sefer kırgınsın, kalbin o kadar kırılmış ki anlatamam. Nedense çok yorgunsun. Bazı kuş olsaydım, uçsaydım gibi bağırsan, çağırsan ve haykırsan gibi bir rahatlarım diyorsun. Artık bir bayan bu yani. Gerçi hayatınla ilgili büyük karar alacaksın. Çok önemli. Büyük bir merdiven yukarı çıkıyor. Bu da sen varsın. Beyaz çok güzel giyinmişsin. Artık gerçekleri kabul ediyorsun. Ben değiştiremem. Ya bu huyları kabul edersin ya da bir hayat ya da kendin önüne bakacaksın ya da temiz bir kapı açarsınız gibi görünüyor. Ve oturmuş biri rahat ayak ayak üstüne atmış gibi ondan bir sıkıntı yok. Ağlayan sizsiniz, üzülen sizsiniz. Yani burada bir büyük merdiven var, çıkıyorsunuz. Basamaklar çok emin kendinden dimdik gidiyorsun. Bunlar hepsi hayatınızdan gerçekten olmaz olacak. Çok başarılı bir bayan görünüyor. Kendin de inanamayacak yaşadıklarını. Nasıl ben bunu dayanmışım, nasıl böyle? Sıkıntıların akıyor, gidiyor, bitiyor. Allah'ın izni ile bitecek canım. Bir rahatlama olacak size gördüğüm kadar. Sen hayatta taksın. Anne, baba, kardeş, hiç kimse güvenme gerçekten. Yapayalnız. Çünkü küllerinden yeni doğacaksın. Eskiden de bunu başarmışsın. Ne kadar karanlık olursan olsun gene mutluluğa giden bir yol var. Maddi manevi hayatından kötüleri arkaya atıyorsun ve çok güzel yeni sayfalar açacaksın gibi. Yüreğin ortasında bu birikim neyse senin nefes almanı engelliyor gibi, gözlerinden çok yaş açmış dökülüyor.
Ama bunlardan kurtulacaksın. Yeni yeni insan ne ekersen onu biçecek gerçekten. Bazı zamanlardan aşklardan da fırsat sanki yeni sayfalar açıyor. Ama gerçekten sen fedakarlık yapıyorsun. Sana seni sevmeyen, değer vermeyen gibi, yani tamam, hayatta senden önemli hiçbir şey yok. Her şeyi unutma gerçekten. Canım şimdi tabağınıza da bakacağım. Üç göz aydınlığınız var. Ve bir de buradan bir karar vereceksin, bir yola gideceksin. Her zaman dimdik ayakta duracaksın. Biri sana muhtaç ve bir erkektir. Yenin gönlünü alacak ve damla damla gözyaşı bitiyor. Artık bir mutluluk görünüyor. Bir de bu sıkıntılar. Artık bir de seviyorsun, dayanamıyorsun. Ama gözyaşlarını durdurmalıdır artık. Yeter diyorsun bir yere kadar. Bir de sağlığınla ilgili sanki bir sıkıntın var sağlıkla ilgili. Değer mi değmez mi? Sen karar vereceksin artık. Sadece sevilmek istiyorsun, mutlu olmak istiyorsun. Benim de sevmeye hakkım var. Yani ihtiyacım var, normaldir. Yani çok haklısın gerçek. Bu kadar vermek, bu kadar hayatınızı adamışsın canım, dualar etmişsin bu kişi için. Ve arkadaşlar bir de çok güzel bir enerji olur. Dualarınızı hiç bırakmayın. Dualar ve kalbini açacak ve gerçekten dileklerin gerçekleşecek ve dualar tutacak değil size. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Hepinizi de seviyorum. Kendinize iyi bakın. Telefon 2 numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Benim torunumdur. Kusura bakmayın, sesler geliyor. Özür diliyorum.